Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar PES 2021 videosuyla karşınızdayım. Dedim ki 20 like gelmezse ve 60 kişi izlemezse video gelmeyecek dedim ve hepsi oldu. Ben de oyun oynamadım. Neydi, buna basalım. Devam et diyelim. Bu ne ya, bu sağdaki ne? Çok merak ettim. Taraf sıralamasına bakalım. Menajer ben var mıyım lan buralarda acaba? Siz? Oha, 40 bin. Ben bayağı aşağıdayım. Neyse maça diyelim. Bakalım kimle oynayacağız. Kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor? Gelsin artık, hadi yüklensin. Rakip bekleniyor. Hadi eşleştir. Arkadaşlar bu video 20 dakika olmayacak ve yani olabilir ama yarım saat falan olmayacak diye düşünüyorum. Yani inşallah olmaz. Rakip bekleniyor. Bağlantı durum kontrol ediliyor. Demek ki bulundu. Hadi. Ya video zaten böyle bitiyor neredeyse. Ben videoyu durdurayım. Oha! Arkadaşlar kadromuz böyle kalacak. Barcelona geldi. Bir dakika. Barcelona ne abi? Barcelona ne? Arkadaşlar karşı takıma, yani karşı oynayacağımız takım Barcelona. Yani iyi oyuncuları var büyük ihtimalle. Messi'si vardır diye düşünüyorum. Ronaldo'su var zaten. Hediye veriliyor. O. Oyuna para yatırmadıysa aynıyız. Aynıyız. Futbol stadyumu diye bir stadyum oldu. Böyle ne kadar saçma bir stadyum ya. Ve Cristiano Ronaldo var işte, bakın gördüğünüz gibi Dembele de var. Onu da görüyoruz. Tam bir hata geldi karşı takımdan. Spikerlik yapacağım arkadaşlar. Pas geldi. Şimdi Kalu Miora'ya. Oğlum isimler çok değişik. Şimdi Kalu'nun pası Mannas dışarıya dışarıya ya, yanlış yere, neyse. Taş bizim olması lazım ya.
Tamam, bu adam salak mı? Şimdi Bassano. Lan oğlum oraya değil lan. Aa, top bizde. Oyna Cristiano'ya. Oynadı. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Santos. Cristiano Ronaldo da Santos. 1-0 Barcelona karşısında golü buluyoruz. Miura, Miura, bas Miura. Hızlı kontrolde gole çevirdiniz ya. Ara pas yukarıya. Alın topu Allah için. Aldık. Adam bunlar oynamıyorken bir gol bulama. Aldı. Lan baskı. Lan oraya değil. Tek Ronaldo olsa yok. Adam oynamıyor hadi. Şut. Uy. Lan baskı ya, baskı baskı. Ne, ben mi dalayım? Lan. Oğlum. Hayır. Ben de. Vaselci öyle isim olur. Temizle ne lan? Tamam, çok iyi oldu. Temizle uzaklaştırma. Pas. Lan geçmedi. Cristiano Ronaldo'ya geçti zaten. Ronaldo dağıtıyor ortalığı. Ronaldo uzaklardan bir şut. Buna gol sevinci yapılır. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo 2-0. Daha geçmedi de golü izleyek ya. Durdurdu. Oyuncu değişikliği yaptı galiba. Hadi ya. Aa, tamam. Dur aşağıya. Tamam, bizde at arabasını. Soric at. Tamam, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Cristiano. Lan başka Ronaldo geldi aldı ya. Hetik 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 bas hetik. Ronaldo yapma. Kaleci öne çıkar mı? Ne, ben kaleci öne mi çıkarttım onu bilmiyorum. Soric. Anam. Anam hayır. Gitti. Adam şu an çok sinirlenmiş. Tamam çevireceğim falan diyor. Devam ki. 7-0 öndeyiz ya.
Başlat. Gole bak. Lütfen geçme lan adam. Lan videoda da yoktu ya. Ben onu bulacağım ama ya. O gol neydi ya? Hat-trick yaptım. Cristiano Ronaldo yine lan. Yine Ronaldo lan. Ulan 2 saattir baskı yapıyor. Nasıl alamadın? Bak bu tekte aldı. Onda da faul diyorlar zaten. Bas. Topa lan. At arabasını. At arabasını buna da. Hadi Cristiano Ronaldo sen de koş oğlum. Ama bize değil ki top. Koşsan ne yazar? Oğlum koş artık. Tamam. Lan şut değil. Şuta basmış işte ben. Taç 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 hocam taç. Tamam taç. Paslı bir şekilde sağ kanada doğru. Baston'dan Kalu. Lan koş Kalu. Tam. Ana Karol. Ben Embo'yu istiyorum ya. Kylian Mbappe. Kalu'nun pası. Yukarıya. Hocam yukarıya be. Dalın oğlum. Dalın oğlum. Çok iyisiniz. Çıkaramadık. Sen bas. Karol hayır kanada oynayacak. Kanada oynayacak. İzin vermedik. Aldık topu. Ya Ronaldo'ya gitmiyor ki top. Dayı bas. Bas. Alamadık Erikson'dan. Lan oğlum bu nasıl bir oynayış? Hepsi de salak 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 salak. Hızlı hızlı. At oraya bomboş. Yukarıya. Sol kanattan gidelim ki Cristiano Ronaldo'yu görelim. Cristiano. Lan dur. Durduracağım ben. Hop şuraya. Şuraya at lan. Bas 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 oğlum bas oğlum. Bas lan bas. Bas. Koş. 90+1. Dışarı lan oğlum nereye lan? Lan nereye lan? Şey yapacaktık. Oyuncu değişikliği yapacaktık boşuna. 3-0 aldık.
Ya arkadaşlar çok basitlerdi ya. Bayağı basittiniz oğlum ya. Çok iyi kazanıyoruz. Şey atıyor. Ben bir dakika. İleri demek istiyorum. 6500 tamam. Ne sınıf temel. 18 saat 5 dakika. Oha. Bir dakika, finalist koşu. Taraf sıralamasında 24 binciyiz. Bir de buradan bakıyoruz. Siz, biz 24 bin. Aa, 40 binden düşmüşüz. Bir dakika, size geç. Size geç. Lan birinci olan kaç? Bir dakika, birinci olana bakabilir miyiz? Bir saniye. Birinci olan kaç? Çünkü biz birinciliğe çok yakınız galiba. 24 biniz. Oğlum 95 bin ne lan? Neyse yaklaşabiliriz. 6000 o şeyi, bu G'yi arttırmamız lazım. O yıldızlar da zaten parayla diyebiliyorum. Neyse şey gelsin, rakip bulunsun. Devam edeceğiz. Arkadaşlar güncelleniyor dediğine göre geldi Mustafa diye bir arkadaşımız Juventus'tan. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir saniye. Çık. Forvet'e koy Cristiano'yu. Şurası değil şurası. Nerede sol kanat oyuncusu? Lan sol kanat oyuncusunu bulamadım. Sağ kanat oyuncusu oynar burada. Zaten ben şeyde değilim çok. Soldan gitmiyorum. Hep sağdan giderim. Sol kanat oyuncusunu yedeklere koymamış. Allah beni kahretmesin. Ana. Tururu ve stadyumumuz futbol stadyumu yine. Grup maçındayız. Sıralamalara gireceğiz oğlum. Ana bu ben ilk oynadığımda tabi geçen oynamıştım arkadaşlar. Bu oyuncu vardı. Gois çıkarmıştım. Dün oynamıştım. Sonra sildim. Ve Mbappe çıkmıştı bana ya. Mbappe ya. At şu arabasını. Aa, nereye? What? Guis. Onun pası. Tamam ben de. Cristiano. Cristiano direkten dışarıya. Ronaldo forvet hak ediyor ya.
Daha bir pozisyon geldi Cristiano'ya. Efsane bir ataktı. Direkten döndü. Cristiano Ronaldo. Lan. Koş oğlum. Ronaldo koş. Alırım. Aldım. Şut. Ve gol al. Gol al. Gol sevincini yap lan. Ve Cristiano Ronaldo. Çok iyisin. İşte golü görelim. Böyle şu arada böyle aldık. Vurdu ve gol. Vurdu ve gol oldu. Hakan Çalhanoğlu. Bu arada ben çoktandır TikTok'ta görmüyordunuz. Neden? Çünkü bir gün içerisinde demiştim. Tabi 5-6 saattir görmüyordunuz sadece. Cristiano Ronaldo. Oldu böyle. Ronaldo aga ne yaptın? Bro ne yaptın bro? Neyse 1-0 öndeyiz. Dakikalar 16. Pas atılsın lan Ronaldo'ya. Ronaldo değilmiş lan bu zaten. Basant Ronaldo'ya. Ronaldo topun üstüne atlıyor ya. Offside. Offside olmasaydı gol zaten. Dakikalar 19, 20'ye girmek üzereyiz ve 20'ye gireceğiz. Allah izin verirse bu atarsa topu. 2-1-0. Tam topu attığına göre 20. dakikaya girdik. Hop attık şöyle pası Cristiano Ronaldo kaç araya. Kaç oğlum. Pas geçmedi ama. Şöyle orta şu adama atın. Lan yanlış yere yanlış yere ya. Oğlum bari Ronaldo'ya geçseydi ya. Hop. Tamam biz de out. Out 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 out. Şunu at lan oraya değil. Oha mayor. Daha güzel pas olarak gitti. Oğlum oraya değil ya. At tam yukarıya. Ronaldo kaç araya. Oldu be. Oğlum adama pas verdin lan. Cristiano.
Koş oğlum Cristiano, sen de o top. Hadi lan. Lan. Top bizde, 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 bizde. Olmadı bizde. Dışarıda. Çok iyisiniz. Adamlar deli oluyor. Şey oğlum niye böyle atıyor? Normal bir pas versen. Oha. O pası nasıl verdim lan ben? Tamam dur şuna lan, kaleciye değil de neyse. Kaleciyle gole gidiyoruz. Hadi be kaleci. Kaleci Mayor. Kaleci lan şut çektim lan istemeden, dur. Arabasına basacaktım. Şut olarak gitti. Bu arada Ronaldo'yu sola geçirdiğimizden beri çok pozisyon yakalayamadı kral. Lan baskı yapsana, baskıya basıyorum. Yorza'dan aldık, alamadık. Mayor'da top 45, 46, 47 ve maç bitti. İlk yarı 1-0. Galatasaray'ımız önde, Galatasaray'ımız. Rakip bekleniyor. Hadi ikinci yarıya. Arkadaşlar rakip bekleniyor. 1-0. İlk yarıda çok iyiydik. İkinci yarıda da inşallah iyi oluruz. Bol gollü bir maç geçer. Ve maç başladı. Cristiano Ronaldo'ya at. Hadi oğlum Ronaldo da para kalk. Ronaldo hangi ayakladı lan? Sağlak galiba. Vurdu. Ve gol oldu. Hakan Çalhanoğlu. Tam bas şey, Soric. Soric senin. Puh. Ben de nereye? Tam pas geldi. O Ronaldo'ya. Cristiano. Çok kötü vuruyorlar ya. Ah be, ah be Ronaldo. Pas. Gelemedi. Lan bacak yeme ya. Mayor, Mayor, Mayor.
Manas. Pas Kalu. Kalu'dan Cristiano Ronaldo. Lan Ronaldo lan. Bence ben Ronaldo'yu attırmaya çalışıyorum diye gol atamıyorum. Oğlum ondan bacak yiyor bizim adam. Onlara yapıyoruz. Alıyorlar ya topu. Ronaldo gelmiyor ki ya. Çıldıracağım. Hadi Ronaldo sende. Cristiano vur. Vurdu, gol oldu. Olmadı. Korner kullanacağız. Bir kısa köşe vuruşu diyelim. Pas. Hadi ve Cristiano. Ronaldo. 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 Hadi be. Güzel vurduk, güzel. Adam orada taktik yaptı, fark ettiyseniz bize dalmadı. Pas verebileceğimiz yerlere doldurdu. Pas atarım, Ronaldo'yu bırak şimdi. Koş oğlum. Geldi Ronaldo. Ve Ronaldo. Oğlum nereye lan? Ronaldo'yu atacaktın ya. Erikson dal. Erikson da tamam. Lan ne oldu? Sorry senin, sorry senin o. Tamam bizde. Nereye atıyorsun, nereye? Video 20 dakika oldu bu arada. Bu maç son. Lan hayır. Uf anam anam anam. Lan gidemedik. Pas geldi. Vuruş ve kaleci. Muslera gibi kurtardı. Monay mı? Lan nereye oğlum? Kanser olacağım ben bu oyunculardan. İkiyi bulamadık ya. Come on away. Come on away. 3, 2, 1. Şey attı. Out, out, out hocam, out. Out. Lan nasıl zaman gidiyor ya. Artı 6 verir inşallah. Vurun. Vurun. Allah için son saniye lan. Uzaklaştırdık.
Cristiano koş. Ronaldo koş. Hadi. 90+2. Ronaldo Kalu'ya. Kalu'dan Ronaldo'ya. Ronaldo. Lan önüne nasıl attı lan kendini öyle? Abi top bizde ya. Bitirme ya. Vurdu, gol oldu. Bu da arkadaşlar 20 like gelmiş. Bu videoda 15 like gelsin. Gelsin. Vurdu, gol oldu. Hakan Çalhanoğlu yapalım. Sizleri seviyorum. Şöyle bir bakalım. 3. seviye olanlar var. Ronaldo seviye atlayamıyor. Bir bakalım 5000 XP falan, ruhu artmış 59 tamam. Şimdi şöyle gelelim. Kulüp evi ne diyor? Boş ver onu şu an diyor. Temsilcilere girer misin? Girdik. Normal diyelim. Buradan ne bunlar? Ha tamam, bunların hepsi aynı. Geri diyelim. Box draft ne? Allah Allah. Bu da boş bir şey o zaman, hadi. Özele girelim. Hadi bedava bir paket çıkmadı. Neyse. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.